Azerbaycan Ermenistan'la ilişkiler kurmak istiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ermenistan'la ilişkiler kurmak istediklerini ve Avrupa Birliği'nin kendilerine bu konuda yardımcı olabileceğini söyledi. Geçen hafta Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'a yeni atanan temsilcisi Peter Mixalko'yu kabul eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupa Birliği ile birçok konuda yakın çalışma içerisinde olduklarını belirterek Karabağ Savaşı sonrası dönemde kalkınma, kalıcı barış ve işbirliğinin tesisine AB'nin katkı yapabileceğini düşündüklerini söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev şunları kaydetti: Biz sayfayı çevirmek ve komşumuz Ermenistan'la ilişkiler kurmak istiyoruz. Barış anlaşması, sınır hattının belirlenmesi ve iletişim bağlantılarının açılması için müzakerelere başlamaya hazırız. Bu süreç kısmen başlamıştır. Ama Avrupa Birliği aktif olarak katılırsa ki böyle bir arzu görüyorum, bize birçok alanda yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Genel olarak Güney Kafkasya'daki durum 30 yıldır var olmayan tamamen yeni bir boyuta geçebilir. Bu istikrar ve barış için çok önemli bir faktör olabilir.